Difteri, tetanos, boğmaca aşıları inek sütünde bulunan kazein maddesinin olduğu ortamda üretilir. İnek sütü alerjisi süt içindeki kazein maddesine bağlı olan hastalarda difteri, tetanos, boğmaca, inaktif polio aşısı sonrası ciddi alerjik reaksiyon yani anafilaksi dediğimiz alerjik şok bildirilmiştir. Hindistan tarafından üretilen difteri, tetanos, boğmaca, hemofilus influenza tip B ve hepatit B içeren beşli aşı içinde kazein içeren sığır proteini bulunmaktadır. Dana eti alerjisi genelde inek sütü içindeki serum albümine bağlı olup süt alerjisi olan çocuklarda görülmektedir. Dana eti alerjisi olan ve serum albümine bağlı inek sütü alerjisi olan çocuklarda karma aşı yapıldıktan sonra ciddi alerjik reaksiyon bildirimleri vardır. Bunun nedeni de karma aşılarının bazılarında süt bileşenlerinin olabilmesinden dolayıdır. Bazı karma aşılarının içerisinde laktoz yani süt şekeri bulunmaktadır. İnek sütü alerjisine süt proteininin neden olduğu bilinmekle birlikte süt şekeriyle alerjik reaksiyon da gelişebilmektedir. Bu nedenlerle ciddi inek sütü alerjisi olan bebeklerde beşli karma aşısının anafilaksi alerjik şok tedavisi konusunda deneyimli sağlık kuruluşlarında yapılması ve aşı sonrası hastanın otuz dakika bekletilmesi daha uygun olacaktır. Sonuç olarak beşli karma aşısının inek sütü alerjisi olan çocuklarda yapılmasında sakınca olmamakla birlikte ciddi inek sütü alerjisi olan veya dana eti alerjisi olan bebeklerde anafilaksi yani alerjik şok tedavisi konusunda deneyimli sağlık kuruluşlarında yapılması ve aşı sonrası otuz dakika beklemek daha uygun olacaktır. Reaksiyon sıklığının nadir olması nedeniyle aşı öncesi test gerekmez. üç yaşından sonra yapılabilen karma aşıda laktoz bulunmadığı için sorun olmaz.